Herkese merhabalar. Yine önümde Bluetooth hoparlörler var ve bu elimde Anker Motion B'yi görüyorsunuz. Fiyat segmentinde oldukça revaçta olan Bluetooth hoparlörlerden bir tanesi. Diğer elimde ise Xiaomi'nin Mi Outdoor serisi arkadaşlar. 16 wattlık Bluetooth hoparlörü var. Kendisinin küçük versiyonunu zaten ben JBL Go 2 ile karşılaştırmıştım. Onun da videosuna şuradan gidebilirsiniz. Şimdi Motion B çok ilgi görüyor ama Mi Outdoor o kadar ilgi gören, hak ettiği ilgiyi gören bir Bluetooth hoparlör değil açıkçası. Neden bunları karşılaştırıyorum? İkisi de 400-500 TL fiyat bandında olan ürünler arkadaşlar. İkisini de kendim satın aldım. Hepsi burada üzerinden açıklama kısmında linkleri var. Güncel fiyatını da görüyorsunuz. Benim satın aldığım fiyatı da görüyorsunuz şu an. Dediğim gibi açıklamadaki linklere giderseniz herhangi bir tanesini beğenirseniz oradan satın alabilirsiniz. Sebebi şu arkadaşlar, ikisinin de birbirine karşı artıları var, eksileri var. Buradan bir kazanan çıkmayacak. Buradan sizin ihtiyacınıza uygun bir Bluetooth hoparlör çıkacak. Benim de özellikle tercih ettiğim bunların arasında bir tanesi var. Onu da özellikle söyleyeceğim. O yüzden lafı uzatmadan boyutlarıyla, tasarımlarıyla başlayalım arkadaşlar. Boyut, tasarım. Şimdi hani tasarım olarak mavi rengi var, siyah rengi var. Anker'in ise tek renk seçeneğiyle siyahla beraber geldiğini görüyorsunuz ama şöyle boyut olarak baktığınızda ne görüyorsunuz? Evet, bayağı boyut olarak aralarında fark var. Aynı zamanda ağırlık olarak da fark var. Xiaomi çok daha ağır ve çok daha büyük. Dolayısıyla sık sık yanınızda Bluetooth hoparlörü taşımayı düşünüyorsanız Motion B'yi almanızı şiddetle tavsiye ederim. Neden? Ben bunu her gün yanıma alıp götürebilirim. Sırt çantasına gerek yok. Dizüstü çantasıyla beraber de götürebilirim. Bunun boyutu birazcık da işte sırt çantam vardır yanımda. O zaman götürebilirim. Veya gittiğim yerde birkaç gün kalacağım. O zaman bunu yanıma alabilirim arkadaşlar. Bir de askısı var. Askı güzel bir ek. Outdoor çözümü olarak düşünüldüğünde evet bir dala asabilirsiniz, gidonuzu asabilirsiniz gibi gibi kullanım alanları sunabilir. Altında arkadaşlar silikonlu ayaklar var. Bunlarla beraber masaya, yüzeye güzel bir şekilde tutunuyor. Titreşimleri de arkadaşlar güzel bir şekilde kesebiliyorlar. Xiaomi'deki birazcık daha geniş olduğundan daha başarılı diye düşünüyorum ben. Sağlamlık açısından olarak baktığımızda zaten burada outdoor vurgusu var. Outdoor vurgusundan dolayı net bir şekilde elde de zaten daha daha dirayetli ve çarpmaya düşmeye karşı dayanıklı olduğu hissiyatını vermekte. Ama nedir? Motion B birazcık daha zarif, birazcık daha cici. Dolayısıyla kendisine birazcık daha iyi bakmanız gerek. Önündeki metal ızgaraya daha iyi davranmanız gerekiyor. Bu birazcık daha hani masada, iş yerinde, ofisinizde kullanılacak bir şey. Bununla beraber daha taşa çıkabilirsiniz. Sağa sola bunu vurabilirsiniz. Vurmayın da yani o tür şeylere daha dayanıklı arkadaşlar. Üzerindeki kaplama olarak baktığınızda güzel gözüküyor. Sıkı, tiftiklenmeyecek, böyle pütür pütür olmayacak bir malzeme hissiyatını veriyor. Dolayısıyla Evet ya, outdoor çözümü bu. Birazcık daha outdoor çözümü. Motion B aynı fiyatta olsa da yaptığı işler farklı arkadaşlar. Sonrasında üzerindeki tuşlara gelelim isterseniz. Açma kapama tuşu var, ses ayarı tuşu var, Bluetooth eşleştirmesi var, çok görevli buton var Anker'de özellikle. Xiaomi'de bir tane daha buton görüyorsunuz. Bu buton ne işe yarıyor? Stereo kurulumu yapabiliyorsunuz. Yani bunlardan iki tanesini yan yana koyduğunuzda sağ ve sol olarak ikisini eşleştirmeniz mümkün tek kaynak üzerinden. Dolayısıyla daha iyi bir dinleme deneyimi elde edebiliyorsunuz. Anker'de ise öyle bir özellik yok. Anker Bluetooth 4.2 ile beraber bağlanıyor. Xiaomi Bluetooth 5.0 üzerinden bağlanıyor. Bu bir avantaj mı? Tabii ki avantaj, daha fazla bant genişliği demek oluyor arkadaşlar. Ama telefonunuz 4.2'dir, 5.0 cihaza bağlanmayacak mı? Bağlanacak arkadaşlar. Bu da 4.2 olarak çalışıp görevini ifa ettirmeyi devam edecek. Sonrasında yazılım desteği var mı? İkisinde yazılım desteği yok. Aslında Anker'in bir uygulaması var ama bu o uygulamaya dahil değil. Xiaomi'nin ise öyle herhangi bir Bluetooth hoparlörü için ben uygulamasını görmedim. Sonrasında batarya olarak baktığımızda, çünkü tamam diyeceksiniz ki boyut olarak fark var da batarya, ikisinde de 2600 mAh'lik batarya var. İlginç. Xiaomi'deki arkadaşlar %50 seste 13 saat kullanım süresi sunmakta. Anker'deki ise arkadaşlar herhangi bir şekilde ses seviyesi bahsedilmemiş ama 2600 mAh'lik bataryasıyla 12 saat kullanım ömründen bahsediliyor. Dolayısıyla kullanım süreleri hemen hemen kağıt üstünde aynı gözükmekte. Ama bu hoparlörleri ayıran önemli bir özellik daha var mı? İkisi de IPX7 sertifikası ile beraber gelmekte. Yani su sıçramasına karşı tozlu alanlarda hani başına bir şey geliyor mu? 1 metreye kadar ve 30 dakikaya kadar bir sıkıntı geleceğini zannetmiyorum. Ama bu geçirmez demek olmuyor, dayanıklı demek oluyor. Yani havuz kenarında, sahilde, deniz kenarında yok, çok sıkıntı olmayacaktır. Lakin siz yine de şansınızı zorlamayın. Bu geçirmeyecek anlamına gelmiyor. Geçirmeyecek diyen sertifikalar da var. IPX sertifikası öyle bir şey değil. Lakin Motion B'nin arkasında arkadaşlar içerideki sürücülerin hava akışını sağlaması için, içeriye sonuçta hava girip çıkıyor sürücüler hareket ettikçe, ızgaraları daha büyük ama Xiaomi'ye baktığınızda öyle bir ızgara sonuçta üzerinde yok. Dolayısıyla daha dayanıklı olacağını ben düşünüyorum sıvı ve toza karşı. Dediğim gibi şansınızı çok zorlamayın. Bu dayanıklılık sertifikası, geçirmezlik sertifikası değil. Çoğu rakibinde de zaten olduğu gibi. Peki sürücüler tarafına geldiğimizde iki tane aktif, bir tane pasif sürücü var. İkisinde de aynı şekilde kurulum var ama Motion B arkadaşlar 12 wattlık bir kurulumla beraber gelmekte. Xiaomi ise 16 wattlık bir kurulumla beraber gelmekte. Yani burada bir takım ayrıma ulaşıyorsunuz zaten hani temel kurulum anlamında. Lakin şimdi ben sizlere sesini dinleteceğim. Profesyonel bir mikrofonla kayıt altına alacağım.
Size duymaya çalıştığım sesi duyurmaya çalışacağım. Sonuçta ben bu videoyu işliyorum. Sonrasında YouTube'a atıyorum. YouTube işliyor. Siz kendi kulaklığınızda, hoparlörünüzde dinliyorsunuz. Benim dinlediğim sesi size dinletmem teknik olarak mümkün değil. Ama en yakınını dinletmeye çalışacağım. Lakin siz de telefonunuzun hoparlörüyle, bilgisayarınızın hoparlörüyle dinlemeyin, ne olur bir kulaklık takın. Çünkü bu kulaklık gibi ayırıcı bir arkadaşlar ses kaynağıyla test etmezseniz, dinlemezseniz aradaki farkı duyamayabilirsiniz. O yüzden rica ediyorum kulaklıklarınızı takın ve beraber performanslarını dinleyelim.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. Hush.
Evet, iki Bluetooth hoparlörün de sesini dinlediniz arkadaşlar. Bu noktadan sonra benim çok bir şey dememe gerek yok eğer ki kulaklıklarınızı taktıysanız, ama birebir elde ettiğim deneyim şu şekilde. 12 wattlık kurulum, 16 wattlık kurulum. İkisinin de maksimum sesi oldukça yüksek. Diyelim ki bir kamp kurdunuz, önüne koyduğunuz Bluetooth hoparlörü fazlasıyla etrafınızdakileri doyuracaktır. Odanızı da fazlasıyla doyuracaktır arkadaşlar. Sesleri gayet güzel. İkisinin de maksimum ses anlamında. Peki bas, tiz, orta sesler ne durumda? Xiaomi'nin basları arkadaşlar daha vurgulu, daha belirgin, rap ve trap dinleyenler için daha böyle titreyen baslar var içerisinde. Anker'de ise arkadaşlar tonlar var ama vuruculuk yok. Yani rap ve trap için çok uygun olmayabilir. Orta seslere geldiğimizde Xiaomi'de arkadaşlar, Mi'de orta sesler bas seslerin perdesi altında kalabiliyor ve equalizer ayarı yapmanıza rağmen, mesela ben Power Amp Equalizer kullandım. Oradaki equalizer ayarlarını siz de kendi Bluetooth hoparlörlerinize uygulayabilirsiniz.
Ne yaparsanız yapın o bas perdesini mid seslerin ortası üstünden kaldıramıyorsunuz. Dizi film izlerken vokal seslerin üzerinde mutlaka o çatırtıdan patırtıdan patlama sesleri varsa mesela o vokal seslerin üzerine bir miktar biniyor. Bir miktar dediğim gibi o perdeyi kaldırırsınız ama tamamen kalkmıyor. Anker'e geldiğimizde ise mid sesler oldukça ön planda. Vokal sesler çok daha belli, çok daha net. Klasik parçalar dinlemek çok daha güzel. YouTube'da röportaj, podcast tarzı şeyler dinliyorsanız, kişi sesi dinliyorsanız çok daha uygun olacaktır diye düşünüyorum. Tiz ve detay başarımına geldiğimizde ikisi de aslında birbirine oldukça yakın ama Anker'in arkadaşlar detay gücü anlamında bir miktar daha iyi olduğunu düşünüyorum. Diyeceksiniz ki ya bu Bluetooth 4.2 band genişliği hani daha azdı vesaireydi. İşte kullanılan kontrolcü farkı orada bir miktar daha ortaya çıkmış oluyor arkadaşlar. Kullanılan kodektir, şudur budur. Değiştirebiliyor. Dolayısıyla burada detay sesler biraz daha iyi. Arada çok büyük bir fark yok. Ben ikisinin de detay sesinin tizlerinin iyi olduğunu düşünüyorum. Sadece Anker Motion B birazcık daha önde. Peki ikisi arasında hangisini tercih edersin diye soracak olursanız arkadaşlar, Xiaomi. Bas sesleri daha güzel. Sonrasında dayanıklılık anlamında benim özellikle beklentim yok. Nedir? Ben bir de sabit bir yere konumlandırıp bırakıyorum. Dolayısıyla büyük olması da benim için çok mesele değil. Ama rap ve trap dinlediğim için şunu biliyorum. Bunun hani sesi daha eğlenceli. Ama her gün yanımda Bluetooth hoparlör götürecek olsaydım Motion B'yi yanıma alırdım. Hiç de müteessir olmazdım açıkçası. Aman keşke yanıma Xiaomi'yi alsaydım demezdim. Niye? Taşınabilir ve bunun da sesi iyi. Sadece ihtiyaçlarınızı arkadaşlar belirlemeniz gerek, önceliklerinizi belirlemeniz gerek. Videonun sonuna geldiğimizde ikisinin de arkadaşlar açıklama kısmında linkleri olacak. Güncel fiyatlarını da görebilirsiniz. Satın almak isterseniz satın alabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalıma abone olursanız arkadaşlar beni desteklemiş olursunuz. Beni desteklemek için yapabileceğiniz iki ücretsiz şey: videoyu beğenmek ve kanala abone olmak. Bakın başka hiçbir şey istemiyorum. Onun dışında Instagram'dan benim profilime abone olabilirsiniz. Oradan takip edebilirsiniz beni. Ön incelemelerimi paylaşıyorum ve sorduğunuz sorulara da mutlaka cevap vermeye çalışıyorum. Bilginiz olsun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.